War of the Giants'ta Japonya İsveç karşısında World Youth'un çeyrek finallerindeyiz arkadaşlar. Hemen bilgi ekranımıza bakalım. <clears throat> Orta saha Levin en güçlü oyuncuları, defans Brolin bunlardan bile daha iyi. Larsson da kanatta etkilidir. Ayrıca İsveç savunması duvar gibidir. Şifreyi paylaşıyoruz. Taktik kısmında hemen evet, maç Sano Sawada'nın yerine oynuyordu, doğru. Akai de Matsuyama'nın yerine oynuyor ama 8 numara o iyi arkadaşlar şimdi. Şimdi bazı şeylerin ciddiyetini tamam. Olan Ishizaki. Yedek yok. Yani işin tuhafı. Neyse. Yorumlarınıza geçelim arkadaşlar. Yayınların canlı değil, sohbete katılamıyoruz. Önceden canlıydı. Sabret kardeşim, yakın zamanda canlı yayınlarımız başlayacak. Hangi oyunu oynasam diye düşünüyorum. Hangi Tsubasa ekini. Sanırım Final Evolution güncellemesiyle oynayacağız. Bu oyunu nasıl temin edebilirim? Tsubasa TRNet sitesine üye olup temin edebilirsin. Vallahi helal olsun, iyi çevirdim maçı. Eyvallah. Demiştim zevkli maçlar olacak diye. Gene aksiyona bağlamışsın. 3-5'ten maçı çevirmeyi bildin. Sonuçta yılların tecrübesisin. Eyvallah kardeşim. Mangadaki skoru da tutturdun. Ayrıca tabi kalede Wakabayashi olsaydı sonuç belki 6-3 olurdu. Belki. This video is beautiful. Keep it up. Thank you my friend. Arkadaşlar bu oyunun Türkçe versiyonunu nasıl bulabilirim? Dostum bu oyun zaten Türkçe. Yani sen galiba orijinal oyunun Türkçesinden bahsediyorsun ama Clifford'un çevirisi çalışır mı emin değilim ya. Ama benim çeviri çalışmaz, onu biliyorum Android'de. Çünkü çok fazla kod ekledim ona. Victorino'nun panter şutu var mı? Sanmıyorum. Onun harici efsane maçlarına sağlık. Teşekkürler. Uzun zamandır yenilmiyordum ve bu sefer yenilgi geldi dedim ama giden maçı iyi çevirdim. Teşekkürler. Bol gollü güzel maçtı. Teşekkürler. Sağ olun. Tornado şut animasyonu harika. Video ondan da harika. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Güzel yorum için. Huega'nın bol bol şut çekmesi gerek deyince geçen söylediğim şey geldi aklıma. Karakterlerin maksimum enerjisi 100-120 olsa ve özel hareketler 70-90 arası güç alsa hem maç başı özel hareketler kullanımı artar hem de karakterlerin rolleri daha belirgin olur. Biriyle ya top sürersin ya yol kesersin ya da şut çekersin. Aslında bu bahsettiğim Brazilian Foreign Hack'te vardı. Orada işte 20-30 enerji götürüyordu. Böylelikle daha fazla şey yapabiliyorduk.
Skor 5-3 olduğunda bu maçı tekrarlayacağını düşünmüştüm ama her zamanki gibi yine bizi şaşırttın. <laughs> Top direkten döndüğünde ağzına bu sefer gerçekten bir şeyler getiriyordun ama geri çevirdin. Yani bayağı geliyor da ben hep geri çeviriyorum. Ben mangadaki Uruguay maçını hiçbir zaman sevememişimdir. Yani World Youth mangasını okuyalı uzun zaman oldu ama hatırladığım kadarıyla Japonya başta Uruguay'a tarihi fark atıp sonra saçma sapan pozisyonlardan goller yiyorlardı. Sebebi şu, o maçta bir rüzgar teranesi vardı. Ya zaten bu takımların özelliğidir. Özellikle mesela Avrupa liglerinde de görebilirsin. Bazen bizim Süper Lig'de de oluyor. Takım gol atıyor. Gol atmayı bıraktı, defansa döndüğü zaman çoğu zaman rakip bu sefer bastırıyor ve öne geçiyor. Bu gayet normal. Ya da Tsubasa'nın santradan flying drive şut çekmesi gibi. Bu maç benim için World Youth serisinin en saçma ve heyecansız maçıydı. Bu hack'teki Uruguay maçı bile daha heyecanlı. Ray şut olmamasına rağmen güzel videoydu. Sonraki maçta başarılar. Teşekkürler. Misugi ile gol için teşekkür ederim. Bir sonraki maç Röveşata ile de deneme bekliyoruz. Emeğinize sağlık admin bey. Sağ olun danışman bey. Tosuncuk esprisi iyiydi. <laughs> Burada Raju şutu ve Ramon Victorino Ryoma Hino ikilisi aynı zamanda Jito'nun kendi kalesine gol atmasına telafi olarak Jito vücudunu Hyuga'nın daha yükseğe sıçramasına vesile olması ve golde destek olması, Tsubasa Hyuga jumping Raju şutu çekmesi gibi efsaneler olabilirdi. Gibi sahneler olabilirdi. En azından birkaçı. Ya keşke istediğimiz sahneler ekleyebilsek ama maalesef. Geri dönüşün şahaneydi. Harika maç olmuş. Skor da mangadaki gibi bitti. Karşılıklı bol gollü maçlar. Seyir zevki yüksek. Çok güzel maçlar oluyor. Emeğine sağlık Onur kardeşim. Aynen devam et. Eyvallah. Böyle karşılıklı bol gollü geçen maçları seviyorum. Geri dönüşün de çok iyiydi. Eline emeğine sağlık. Tek eksik Rayu şuttu. Aynen. Wakashimazu Morisek olmuş bildiğin. Bence Wakashimazu bildiğin Kovashimazu olmuş. Evet, yorumlarınız bu kadardı. Maça başlayalım. Gel bakayım Levin Efendi. <laughs> Ya ne faulü kardeşim ya. Bu sakatlarken bir şey yok. Herif zaten dünyaya kaleci sakatlamaya gelmiş. Wakabayashi'yi sakatlıyor. Müller'i sakatlıyor. Fredericks.
Takım pası oynuyor. Oğlum alamıyorsan çıkma kardeşim. Ah be Aoi, ah be Aoi. Levin top havadan, yumurtası rafadan. Wakabayashi. Yapma be. Ulan o kadar da enerjiydi. Demek enerjisi fazla. Levelli. Bir kardeşimin de deyişiyle. Bu maçta gözlerim Misaki arıyor ya. Shin Super Striker'dan sonra aferin. Tam da bunu istiyordum. Fredericks. Ne diyordum? Shin Super Striker'dan sonra bu maç böyle bir şey oldu ama Shin Super Striker'da harika bir hack oyunu. Top havadan geldi. Brolin var. Ulan ben şey istiyorum yani Brolin gelmesin. Bak uçurdu herif. Ha, penaltı. O sinirlenmeyi de o yüzden yaptırdım zaten. Şöyle sağa atalım. Sünnettir. Bir güzel görünüyor gözüme. Gol geliyor. Bu müzik de aklıma daima Heroin hack'ini getiriyor niyeyse. O hack'i de oynayabiliriz ama bayağı buglu diye hatırlıyorum ya. Çok güzel bir hack ama bir sürü de sorun. Ya oğlum yapmayın şunu ya. Sars lan. Şimdi gol attıktan sonra Tusu'nun enerjileri düşüyor mu acaba? Soğuda hadi koçum. Yersin. Aslansın. Şuna bir jilet kaydı tıraş yap bakayım. <laughs> Adam, adam, adam.
Kojiro'yu kötü harcadık ya. Kötü harcadık değil mi? İki kere Tiger Tackle yaptık. Bir tanesinde adamı uçurdu. Şey olmadı. Bir tanesinde de öyle Koran böyle gitti yani. Hadi. Bakayım. Aynen. 35'lere düşüyor. Şimdi sen 35'lerdeyken Oğlum bak çekil git, ayağımın ayarı yok. Burada mevzu Broly'nin şeyi işte hani otomatik bloğu. Bak adam arkada olsa bile çıkabiliyor yani. Neo Tiger var hala. Tamam güzel, dur dur. Skydive mı? Değil mi? Oo. Yani Skydive çok daha farklı bir teknik. Yapma be. Arkadaş benim bu bahtsızlığım nedir ya? Ye onu koçum. Ye. Güle güle kardeşim. Selametle hadi al. Bayağı bir enerjiydi. Neyse bir daha kaparız. Sıkıntı yok. Solda kardeşim hadi bir jilet kite. Aferin. Adam adam. Yalnız çok harcıyoruz. Kaleci yerde. Kaleci nasıl bir yerde acaba? O da meçhul. Tamam anladım anladım. Brolin çıkmasın da.
İşte bu be. Sonunda Japonya'yı öne geçiren gol attık. İsveçli bilim adamları bu konuyu açıklaması lazım. O toplar niye direkten dönüyor? İsveç'in kalecisinin ismi World Youth'ta Galeri diye geçiyor. Tabi nasıl telaffuz ediliyor ondan emin değilim. Aferin lan. Yalnız bildiğin ara sahne gibiydi ha. Çok güzel denk geldi. Japonya'nın atakları hız kesmeden devam ediyor. Shingo Aoi. Green Traffic Lights. Saldırın Prensi Jun Misugi. Bu arada Akai'yi hiç göremedik. <laughs> O da ayrı bir şey oldu bize ama. Kime şey yapsak? Alternatif yok lan takımda. Takımda Ishizaki var anasını satayım. <laughs> Çak lan hadi. Normalde bu adama bir röveşata attırtacaktık ama. Yani Batu daha çok beklersin kardeşim. Aşağılık herif. Drive şutumuzu yedi. Üf anasını. Uçmasa ve Aoi'ye giderse güzel olur. Hadi. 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 Aoi'ye top havadan vursun. Roveşata'dan. Gol geliyor. Yani neye niyet neye kısmet arkadaşlar. Hakem bitireceksen tam zamanıdır.
Heh. Aferin lan. Tamam, ilk yarı bitti. Hakem hani düdük var, düdük çalma. Heh. Bayern Münih Real Madrid maçına döndü dünkü gibi. Neyse, oyun bizde, skor bizde. Biraz daha sakin kafayla oynamamız gerekiyor. İsveç'e top yüzü göstermeyelim. Zaten 100 buldular mı astarını istiyor hıyaraları. Çakma Vikingler. Adamlar gerçekten çok tehlikeli. <laughs> Hadi be. Allah şu an sadece izliyorum. Bak Allah'ım yarabbim ya. Aferin Wakabayashi. Kontratak bizim işimiz. Şimdi bir Neo Tiger yakışır. Yalnız rakip oyuncular çok hızlı. Biraz zamanı yiyeyim mi diye düşünüyordum ama zaman bizi yiyecek herhalde.
Oğlum çekil Brolin, çekil. Üh, kalenin dibine girdi hıyar. Çekilmezsen çekilme oğlum. Bu herif Raiju'yu bile bloklayan bir manyak. Uç uç uç. Ah be. Herif ne o Tiger'ı çıkardı kardeşim. Şimdi. O zaman there is the way, there is the other way. Şimdi Batu'ya sözümüzü tutalım arkadaşlar. Söz vermiştik. Dry pass ve Hyper Rovaşata. Haydi bakayım. O ne lan? Oo. İşte Batu, senin şansın böyle oğlum. Gökten fındık yağsa senin kafana karpuz düşer. Soldan güzel bir çalım. Şu ana kadar güzel bir futbol var sahada. Japonya güzel oynuyor. İsveç her ne kadar direnmeye çalışsa da belasını bulacak arkadaşlar. Acaba bu otomatik blok neye göre şey yapıyor? Bak, Rovaşata mı yedi hıyar? Hani niye yani? Ne zaman ortaya çıkıyor mesela? Ne tetikliyor? Bilemiyorum. Güzel. Brolin, Fredericks. Fredericks o topu almaya çalışacak ama alabilir. Saygı duyuyoruz. Kojiro. Koçum. Ona patronun kim olduğunu göster. Sars be şu topu ya. Adamın pas atacağı belli zaten de. Ulan ben To'ya karşı oynarken Nankatsu'yla diyeyim kızma abi derdim yani, saygı duyardım yani Tiger Tackle falan yapınca havada. Hadi Jito, yapacağını biliyorsun.
Riske atamam. Güzel denk geldi. Bak menüyü fark ettiniz bilmiyorum. Bir şey var. Bir yakaladı diyor. Bir daha yakaladı diyor. Altta yazıyor. Sonra da pas yazıyor. O ekran gelmeden. Orada bir iki saniye bir kayma var. Shingo ile sağ taraftan yardım gelme. Misugi'den Tsubasa'ya bu. Fredericks. <laughs> Bu normal pas değil koçum. Bunun adı dry pass. Akıllı olacaksın. Evet. Güzel. Maçı biz inşallah kardeşim hadi. Kaleciye bir çalım atayım. Gerçi yemez puşt. Kale boş. Kojiro'ya havadan. Ama Levin var. Fake atsak avuta yapıştır. Hadi be oğlum. Ama Brolin var. Hayatta vurdurtmaz. Misugi'nin de şeyi pert ya. Nitta var. Sano var. Ama bu sefer kaleci kalesine gelmiş olacak. Deneyelim ama altı izin vermeyebilir. Ha, verdi. Nitta. Koçum hadi. Çak. Şu Nitta'yla ikinci yarıdaki ilk golümüz be. Yani skoru biraz rolantiye aldık ama tabii ki takımımızın selameti için.
Soda'dan. Soda gerçekten bu maç güzel oynadı. Yani şu son şeylerine bakmayın. Soda'dan da Jito'dan da genel olarak memnunum. Jun öldü. Allah. Neyse sorun değil. Müller'e de atmıştı Larsson. Biz atakları Levin'den beklerken asıl mevzu tabii ki Larsson'dan geldi. Yalnız takım harbiden hapı yutmuş vaziyette. Top Sano'ya gidiyor. Ve hakem son düdüğüyle maçı bitiriyor. Brezilya Uruguay. Brezilya Uruguay'ın içinden geçer. Marcio yok. Bir de kim yok? Da Silva da yok. Marcio ve Da Silva. Evet arkadaşlar, güzel bir maçı geride bıraktık. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.